Merhaba sevgili SAT-7 TÜRK izleyicileri, Bir Cevap Veriyorum programında daha sizlerle birlikteyiz. Pandemi süreci başladığından beri çok farklı konular üzerinde farklı konuklarımız, değerli konuklarımız oldu. Sürecin değişik toplum kesimleri üzerinde etkileri ve yarattığı kırılma üzerine doğru cevaplar bulmaya çalıştık. Özellikle bu anlamda aslında az konuşulan ama önemli konulardan birisini konuşmak için bugünkü konuğumuz Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Selin Ataker. Hoş geldin Selin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsın?
İyi, çok şükür evdeyiz.
<laughs> Çoğumuz gibi.
<chuckles>
<laughs> Çoğumuz evdeyiz bu dönemde.
Evet, evet, bol bol evimizi eskitiyoruz.
Gerçi <laughs> belki yine bir fırsattır eskitmek için ama şimdi yeni bir normalden bahsediyor tabii herhalde.
<chuckles> Evet.
Yavaş yavaş da bir normalleşme var.
Evet.
Umarım alışabileceğiz buna.
Hı hı.
Selin, özellikle aslında tabii ki vakıftan ve vakfın yaptığı çalışmalardan bahsetmeni isteyeceğim öncelikle ama sonrasında çok önemli bir konu var seninle konuşmak istediğim. Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı ne iş yapar, ne gibi hizmetleri vardır? Bundan biraz bahsedebilir misin kısaca?
Hı hı, tabii. Yardımlaşma Dayanışma Vakfı aslında 2015 yılından beri aktif olarak faaliyetlerini sürdürüyor. Kuruluşu aslında daha eskiye dayanıyor ama dediğim gibi 2015'ten itibaren yeni projelerle faaliyete geçti. Özellikle dezavantajlı kadınlar ve çocuklara yönelik projeler üretiyoruz. Onları destekleyen, onları güçlendiren nitelikli projeler olmasına özen gösteriyoruz. Dediğim gibi 2015 yılında faaliyetimiz aslında bu sığınmacı, göçmenlerin yoğunluğu, bu olayların başlangıcı ve yoğun olduğu döneme tekabül ettiği için büyük bir ihtiyaç vardı o alanda. O yüzden bizim projelerimizde mülteci kadınlara ve çocuklara yönelik olarak başladı. Ama tabii zaman içerisinde hani bir proje devam ederken başka bir ihtiyaç çıktı. Yine bu sığınmacı kadınlara, ailelere yönelik. O zaman başka bir proje onlara yönelik. Biraz bu zamana kadar göçmen kadınların yoğunluğunda onlara yönelik projeler olarak ilerledik. Ama hala yine öncelikle kadınlar, çocuklar olmak üzere sadece göçmen sığınmacılar değil ama aynı zamanda yerel halka da yönelik projeler yapmak üzerine çalışıyoruz.
Hı hı. O zaman anladığım kadarıyla aslında nerede ihtiyaç varsa o alanda, hani proje dediğimiz ihtiyacı görüyorsunuz, hangi alanda ihtiyaç varsa imkanlar dahilinde o alanda çalışılıyor galiba.
Özellikle bu. Evet. Evet, doğru. Küçük küçük de olsa küçük etkilerle bir sinerjinin bir parçası olmaya çalışıyoruz vakıf olarak.
Hı hı. Hı hı. Dezavantajlı dedin başta. Ne tür dezavantajlar bunlar? Yani ne tür sorunlar yaşayan özellikle kadın ve çocuk aileler üzerine çalışıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Yani daha çok dediğim gibi göçmenler, engelli bireylerin olduğu aileler olabiliyor, yoksullukla savaşan, dullar, yani toplumun diğer kesimine göre bir tık daha zorlukları daha yoğun yaşayan kesimler diyelim.
Hı hı.
Ama dediğim gibi daha çok kadınlar ve çocuklar üzerinden ilerliyor projelerimiz ama dolayısıyla yani onların etki eden bir proje haliyle ailenin diğer bireylerini de etkiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Babaları, diğer
Hı hı.
evdeki erkekleri de.
Aile bireylerinin. Ya şöyle aslında yani anladığım kadarıyla daha çok göçmen odaklı çalışıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle peki bu ihtiyaçları karşılamak noktasında hani fiziksel ihtiyaçlar mı, günlük ihtiyaçlar mı yoksa daha uzun vadeli, özellikle bu göçmenler deyince tabii aklımıza direkt savaş geliyor. Hani savaştan etkilenen insanların ruhsal sorunları, psikolojik sorunları, böyle bir komple bir hizmet mi bahsettiğin yoksa sadece günlük ve fiziksel ihtiyaçlarla mı ilgili?
Hı hı. Hı hı. Aha. Hı hı. Hı hı. Aslında bizim mesela ilk projemiz başlangıç adımı olarak küçük bir proje olsun dedik. Küçük çocukları olan ailelere süt dağıtımı projesiydi. Bununla birlikte ikinci el giyinmiş kıyafetler de alabildikleri bir fırsat sunuyorduk bu gelen kadınlara.
Hı hı.
Ama zaman içerisinde yani ilişkilerimizde o gelen yararlanıcıları da tanıdıkça diğer ihtiyaçları görüp biraz daha erzak yardımına dönen bir projemiz oldu. Daha sonrasında bu kadınları daha sürdürülebilir bir
Hı hı.
katkı bulunmak adına Elimizin Emeği adlı bir proje başlattık ki burada kadınlar 8 ile 10 kişilik gruplar arasındaki kadınlar yaklaşık 20 haftalık el becerisi kazandıkları, bazı ürünler ortaya koyabildikleri bir kursa katıldılar ve bunun sonunda kendi aile ekonomilerine küçük de olsa katkılar sağlayabildiler.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu projelerimizin içinde her zaman sadece yani insani yardım ya da beceri yardım değil ama içsel olarak da onları güçlendirecek, destekleyecek seminer tarzı, interaktif bazı sohbetlerin, uzmanlar eşliğinde yapılan sohbetlerin olmasına özen gösterdik. Yani elimizin emeğinde bazı haftalarda dayanıklılığı arttırmaya yönelik seminerler yaptık.
Harika. Hı hı.
En son yürütmekte olduğumuz projede sosyal destek projesiydi. Burada da yine kadınlar ve çocukların bir arada geldiği, çocukların ayrı bir bölümde farklı oyun atölyeleri eşliğinde hem iyi vakit geçirdikleri hem yine bir psikolog eşliğinde günlük sorunları hakkında konuşabildikleri, kendilerini ifade edebildikleri bir zaman onlara sunduk.
Hı hı.
Kadınlar da öbür tarafta yine sağlık hizmetlerine erişim veyahut çocuklarla olan iletişim, doğum kontrol gibi konularda eğitimler aldılar. Bu şekilde paralel yürüyen bir projemizde.
Hı hı. Harika. O zaman yani aslında dar bir alandan veya sadece günlük ihtiyaçları karşılamaktan değil, dezavantaj yaşayan insanların, özellikle göçmenlerin aslında topyekün olarak yaşamını sürdürebileceği bir hizmet aldıkları bir vakıf şeyi var, çalışma şekli var.
Evet. Evet, yani ona dikkat etmeye çalışıyoruz ki yani sadece bir insani yardım, bir erzak verip göndermek değil ama onları daha uzun vadede katkı sağlayacak bazı katma değerler yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Peki yani şimdi zaten hani dezavantajlı diyoruz hani tanımlarken zaten zor süreçler yaşayan insanlardan bahsediyoruz.
Hı hı, doğru.
Bu insanların çoğunun barınma, gıda, eğitim, güvenlik gibi problemleri var. Gelecek kaygıları var ciddi şekilde.
Hı hı. Tabii.
Çoğu aslında henüz belki Türkiye'ye de yerleşmiş değil, geri dönüp dönemeyecekleri de belli değil, nereye gidecekleri belli değil falan.
Hı hı.
Yani bütün bu kaosun içerisinde bir de pandemi geldi şimdi.
Belirsizlik. Hı.
Bir koronavirüs salgınından <laughs> bahsediyoruz.
Evet.
Aslında benim dikkatimi çekti. Yani birkaç tane makale, birkaç tane podcast falan gördüm ama göçmenlerin bu süreci nasıl yaşadığıyla ilgili çok fazla kafa yorulmadı sanki. Yani şöyle bir resim var.
Hı hı.
Yani pandemi bir panayıra dönüştü. Yani işte evde nasıl ekmek yaparız, işte telden araba yapalım, <laughs> işte yani işte Zoom'dan parti yapalım falan gibi bir şeye dönüştü ama bunu gerçek anlamda bir trajedi gibi yaşayan insanlar vardı.
Hı hı. Evet. Tabii. Tabii.
Sizin bu konudaki gözlemleriniz neler oldu? Yani en azından sizin kontak kurduğunuz kişiler bu süreci nasıl yaşadılar, nasıl atlatıyorlar hala?
Hı hı. Hı hı. Tabii yani dediğiniz gibi yani bu süreç aslında kimse için kolay, yani eğlenceli yanlarını belki bulmaya çalıştı, insanlar buldu, bir şekilde mecburdu yani bunu yapabilmek için.
Mecburen, evet. Hı hı.
İnsanlar olayı farklı açılardan bakabilmesi gerekiyordu ama yani herkes zorlandı, herkes zorlanıyor hala. En iyi durumda, yani maddi anlamda da en iyi durumda olan farklı zorluklar yaşıyor. Ama tabii iş hali hazırda zaten zorluk içinde yaşayan kesimlere geldiğinde bu pandemi süreci çok daha zorlaştı ve başta özellikle bu temel ihtiyaçlara, geçim kaynaklarına ulaşma konusu, ekonomik konu en temel zorlandıkları konu oldu. Yani bu süreçte biz de vakıf olarak çok telefonlar aldık, talepler aldık. Eşim 2 aydır, 3 aydır çalışmıyor. Çünkü bu insanların profiline baktığımızda zaten eşleri düzensiz işlerde çalışıyor, günlük işlerde çalışıyor. Yani o gün kazandığını o gün yiyen, yani o gün harcayan, kullanan kişiler, bir yerde birikim yapabilen insanlar değil.
Hı hı. Bir de çok çok komik paralarla çalıştırılıyorlar zaten, değil mi? Yani bir sömürü sistemi de var bu anlamda.
Tabii bir de sömürü olayı tabii kesinlikle var.
Evet.
Bunun üzerine zaten hâlihazırda zor olan bir sürecin üzerine bir de böyle bir pandemi olayı yaşanınca yani çok büyük kısmı, yani %90'dan fazlası ya işlerinden oldular ya ücretsiz izne çıkarıldılar ya da yani işinde kalanlar da ücret kesintisine maruz bırakıldılar.
Hı hı.
Ve dediğim gibi bu sadece yani ekonomik anlamda bir sıkıntı gibi belki şu an konuşuyorum ama bu yaşanan sıkıntılar kişilerin yani eğitim anlamında, sosyal uyum anlamında, sağlık anlamında da etkileri oluyor. Yani ekonomik olarak iyi durumda olmayan, temel ihtiyaçlarını karşılayamayan kişinin sağlık anlamında da belli bazı temel ihtiyaçları karşılaması çok zor. Eğitim anlamında bazı gereksinimleri yürütmesi gereken bazı minimumları yürütmesi çok zor.
Hı hı. Hı hı. Yani zaten başta barınma ve beslenme iyi gitmiyorsa sonrası zaten tamamen kötü gidiyor.
Hı hı.
Yani temel iki ihtiyaç: barınma ve beslenme.
Hı hı. Hı hı, tabii. Bunun haricinde yani bu temel, bu ekonomik durumun yanında sosyal uyum konusunda da sıkıntılar oldu. Zaten biliyorsunuz bizim ülkemizde bu göçmenler ve yerel halkla ilgili sosyal uyum hala üzerinde çalışılan bir konuydu. Hala zorlukları olan bir konuydu ve bununla ilgili bayağı bir aslında çalışma yürütülüyor. Sivil toplum kuruluşları olsun, kamu kurumları olsun. Ama bu çalışmaların çoğu yüz yüze yapılan çalışmalardı. Yani insanlar bir araya geliyorlardı ve bu pandemi sebebiyle bu çalışmalar da durdu. Yani insanlar bir araya gelemediler haliyle.
Evet. Hı hı.
O zaman bu anlamda da bir sosyal uyum sürecinde de bir duraksama, hatta bu konunun uzmanları tarafından bir gerileme olacağı düşünülüyor. Çünkü insanlar artık yani evde kalıyorlar, sosyalleşmiyorlar, bu yerel halkla olan etkileşimleri tamamen durmuş durumda. Kriz bittiğinde bir normalleşme, yeni normalimiz dediğimiz şeyde yine bayağı bir kısıtlamalar olacak ve bu iki toplumun uyumu konusunda yine ekstra çalışmalar yapılması gerekecek. Biraz birkaç adım geriye düşmüş olabileceğimiz düşünülüyor.
Hı hı. Ya aslında bir sürü zaten şimdiye kadar bir kirli propagandanın da malzemesi haline gelmişti göçmenler. Özellikle bu göçmenler sağlık sorunları getiriyor, kardeş hastalık getiriyor.
Evet.
Gelin bunları engelleyelim gibi bir güruh zaten hep başımızın üstünde var bir yerlerde.
Hı hı.
Yani şimdi özellikle korona ile birlikte herhalde toplum birazcık daha göçmenleri izole etmeye yönelik bir tutum sergileyecek gibi görünüyor, değil mi?
Hı hı.
Yani
Aha.
böyle bir kaygı var mı göçmenlerde de, kendilerinde de böyle bir kaygı var mı sence? Gözlemleyebildiniz mi?
Yani şöyle bir düşünce bir kısmında var ya, yani insanlar, bu göçmenler, Suriyeliler işte hastalığı daha fazla yayıyorlar, işte zaten diğer nefret söylemleri, ayrımcı söylemler bayağı uzun zamandır var. Bunu zaten provoke etmek isteyen bir kesim var.
Evet.
Yani halkımız bu anlamda çok ayık olması lazım. Bu yanlış, kirli bilgilendirmelere karşı gerginlik yaratmaya istekli kesimlere karşı çok uyanık olmaları lazım.
Hı hı.
Bunun dışında yani tabii ki bir de psikolojik etkileri var. Yani psikolojik etkisi biz evde kalan bizler üzerinde bile bu kadar psikolojik etkisi var. Düşünün ki bu göçmenlerin evleri çoğumuzun evinden çok farklı şartlarda.
Hı
Yani aslında o dışarı çıkmak, bazen işte sivil toplum kuruluşları ya da diğer bazı faaliyetlere gitmek onlar için bir kaçış, biraz daha normal ortamlara gitmek için bir fırsat oluyordu. Bir nefes almak için fırsat oluyordu. Şimdi o aslında kendi üzerlerine üzerlerine gelen evlerinde tüm aile olarak ve bazılarının evleri hem çok kötü durumlarda, bazıları tek aile bile değil. Yani birden fazla aile aynı evin içinde yaşamak durumunda. O zaman yani kaçacak, bir sakin kalacak hiçbir yer yok.
hı.
Üstüne üstlük diğer bahsettiğimiz sıkıntılar da eklenince olay daha da zorlaştırıyor.
Evet. Ya aslında bazılarının, yani benim gördüğüm bazen işi kurduğum göçmen ailelerin bazılarının evi ev bile değil aslında. Yani inşaattan bozma, işte gazete kağıdı, karton gerilmiş, o şekilde yalıtım sağlanmaya çalışılmış barakalarda aslında terk edilmiş mekanlarda yaşamaya çalışanlar da var.
Aha. Tabii tabii.
Şeyi merak ediyorum. Ya şimdi hani başta konuştuk ya, bakıyorum şimdi bu pandemi sürecinde kendimizi korumak, işte hijyen kurallarıyla ilgili yapılan önerilere, işte yayınlanan afişler, işte posterler, işte videolar falan dönüyor ortada ama bazısı benim için bile zor açıkçası hani idame ettirmek o süreci. Şimdi işte efendim ellerimizi şu kadar saniye yıkayalım, bu kadar işte 3 kat maske takalım. <laughs> Yani sirkeyle bilmem neyi karıştıralım, bir temizlik. Hani bu insanların çoğu hani senin vurguladığın gibi yani yeme içme derdindeler.
Aha. Tabii yiyecek ekmek bulamıyorlar. Hı hı.
Evet, yani hani bunları sağlamak zaten zor. Peki bir vakıf olarak hani sizin devletin özellikle göçmenlere yönelik olarak bir çalışma yaptığını söyleyebilir misiniz? Yani böyle bir gözleminiz oldu mu?
Yani devletin bazı özellikle göçmenler üzerine çalışan bazı dernekler var. Onlar bazı destekler yapabildiler, yapıyorlar ama şimdi bizim de ülkemizde şu an sayı yaklaşık 4 milyona yaklaşmış durumda. Bunun 3 milyon 700, 3 milyon 600 civarı Suriyeli, gerisi diğer ülkelerden olan göçmenler. Yani büyük bir sayıdan bahsediyoruz. O zaman yani herkese tam ulaşılamıyor. Bu Kızılay'ın Avrupa Birliği desteğiyle yapılan bir katkısı var. Onlardan da faydalanabilen göçmen sayısı aslında baya baya sınırlı. Hani kendi imkanlarıyla kaymakamlıklara başvuruyorlar, buldukları bütün yardım kuruluşlarına başvuruyorlar. Ama yani dediğim gibi her gün bir tencere pişmesi lazım o evde o çocuklar için.
Hı hı.
Yani bir paket bir şey gönderdiğinizde bunun bir sonraki haftası var, bir sonraki haftası var.
Hı hı.
Bu devamlılık arz eden bir ihtiyaç. O yüzden yani yapılanlar yetersiz diyebilirim.
Hı hı. Ya biz zannediyorum bir 4 yıl önce kadar Urfa'da, Suruç'ta o zaman SAT-7 TÜRK adına bazı kampları ziyaret etmiştik. Yani Diyarbakır'da birkaç kampı da ziyaret etmiştik. Şimdi hani dediğim gibi hani <laughs> hijyen kurallarından falan söz edeceksek şöyle bir realite var. Mesela bizim sohbet ettiğimiz 3-4 çadır vardı orada mesela. Bir yağ tenceresini, ya bir yağ tenekesini böyle tencere haline getirmişlerdi. Her aile sırayla yemek pişiriyordu onlar mesela. Yani koşullar böyle olunca hani aslında biraz tabii ki sayı çok ciddi bir sayı.
Ha. Mümkün.
4 milyon civarı bir sayıdan bahsediyoruz ama şeyi merak ediyorum.
Hı hı.
Hani eminim tabii ki bu süreç hani sizin çalışmalarınızı da sekteye uğratmıştır belli oranda. Belki tamamen olmasa da. Bizi izleyenler bugün ya da vakfı tanıyanlar Vatandaşlar bu sürece nasıl katkı sunabilirler? Yani vakıf çalışanlarının üstüne düşen bir iş değil bu sadece.
Hı hı.
Vakıflar varsa, sivil toplum kuruluşları varsa onlar vatandaşın katkısını organize etmek için varlar aslında.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl katkı sunabilir insanlar?
Aslında bu süreç bir açıdan çok teşvik edici oldu çünkü yani ülkemize baktığımızda insanlar başkalarına çünkü çok, çok farkındalar. Yani ihtiyaç içinde olan hani göçmeninden göçmen olmayanına kadar çok fazla insan var etraflarında ve toplumumuz bu anlamda bayağı duyarlıydı. Yani herkes elinden geldiğince işte bazı ev sahipleri kira almadıkları aylar oldu, işte erzak paketleri başka ailelere gönderildi,
Evet. Hı hı.
ne bileyim faturalar ödendi bu belediyeler aracılığıyla falan. Yani bayağı bir şeyler oldu, o anlamda teşvik edici bir durum ama dediğim gibi ihtiyaç çok fazla. Benim söyleyebileceğim kişilere yani bu sivil toplum örgütlerini takip edebilirler, katkı sunabilirler veya bireysel olarak etraftaki ihtiyaç sahiplerine karşı duyarlı olmaya, elimizden geldiğince yardımcı olmaya, özellikle böyle bir sıra dışı durumla karşı karşıyayken bu çok büyük bir katkı sağlayacak toplumu güçlendirmek açısından.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle kırılgan kesimlere, yani bunlar göçmen olur veya başka bir kesim olur. Yani bugün sadece kırılgan kesim göçmenler değil ülkemizde. O yüzden yani herkes minik minik katkılar yapabilse aslında büyük bir etki yaratılabilir.
Hı hı. Belki de en başta aslında ihtiyaç nedir diye sormakla başlamak <laughs> lazım.
Evet.
Yani dedin ya başta ayık olmak lazım diye mesela bu kirli propagandaya karşı.
Aha, evet, farkında olmamız.
Yani hem aslında bu propagandaya karşı ayık olmak lazım hem de insanların ihtiyacını görmek açısından ayık olmak lazım.
Evet.
Belki komşumuzla başlarız buna.
Hı hı.
Ya da sokakta gördüğümüz bir kağıt toplayıcısıyla ama öncelikle yani benim dışımda devam eden hayat, dünya bana nasıl ihtiyaç duyabilir diye belki bir soruyla başlamak gerekiyor.
Hı hı. Evet. Evet, yani hepimizin bir etki alanı var. Yani küçümsemememiz lazım. Yani sadece evdeyim, evden çıkmıyorum. Yani en ufağından diyoruz işte kapımıza gelen bir kargocuya yapacağımız küçük bir jest bile onun gününü aydınlatabilir, onun çalışmasında bir enerji sağlayabilir.
Hı hı.
Veyahut alt komşumuz ya da işte etrafımızda gördüğümüz, işini kaybettiğini bildiğimiz birine bir şekilde el uzatmak büyük bir katkı sağlayabilir.
Hı hı, hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz Selin. Yani çok hem çok değerli bilgiler oldu bizim için bunlar, hem de belki durumu anlamak, birazcık o bahsettiğimiz uyanıklık için bir adım atmak adına iyi öneriler, iyi uyarılar oldu.
Hı
İyi bir hatırlatma oldu. Çok teşekkür ediyoruz katıldığın için programımıza.
hı. Ben de sevindim. Ben teşekkür ederim.
Biz de bizi izleyenleri teşvik etmek isteriz aslında. Yani Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı gibi başka vakıflarda sivil toplum kuruluşlarına karşı da katılımcı olmak konusunda geri durmasınlar, utangaç olmasınlar.
Hı hı.
Hepimizin birlikte olmaya, birlikte hareket etmeye ihtiyacı var.
Evet.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz bu arada. Cevap Veriyorum programı yeni bir konuk ve yeni bir konuyla yine sizlerle birlikte olacak. Diliyoruz ki bütün bu krizi birlikte, birlik içinde ve umut içinde atlatacağız. Daha iyi bir gelecek için birlikte çalışacağız. Bizi izlemeye devam edin.